Kripto paralardaki yükseliş devam edecek mi? Bitcoin yerine altcoin'lere yönelmek mantıklı mı? Hangileri ön plana çıkabilir? Gelin bu hafta sadece kripto paraları konuşalım. Uzun süredir Bitcoin ve kripto paralar özelinde bir içerik hazırlamamıştım. O yüzden mevcut durumu biraz daha geniş bir yelpazeden anlatmaya çalışacağım. Aslında benim uzun yıllardır kripto paralara bakışım aynı. iki bin yirmi bir yılında kripto paralara nasıl yaklaşılmalı başlıklı bir video paylaşmıştım. O videoda dotcom balonuyla kripto paraları kıyaslamıştım. Neydi dotcom balonu? İnternetin bulunuşuyla beraber insanlar yeni bir çağın başladığını düşünmüşler ve teknoloji hisselerine yüksek oranda yatırım yapmışlardı. iki bin yılında bu balon patlamış ve pek çok yatırımcı batmıştı. Çoğu insan piyasadaki balon kavramını içi boş bir şey gibi düşünür ama öyle değil. Tarihteki tüm balonlara baktığımızda aslında hepsinin altında rasyonel bir neden olduğunu görüyoruz. Örneğin dotcom balonunda insanlar internetin yeni bir çağın başlangıcı olduğuna inanmakta haksızlar mıydı? Değillerdi. İnternet gerçekten yeni bir çağ başlattı ama bu insanlar haklı olmalarına rağmen çok para kaybetti. Hatta o dönem maalesef intiharlar da yaşandı. Bunun temel sebebi insanların yanlış tercihleriydi. Önünde nokta com ya da tek gördükleri tüm şirketlere yatırım yaptılar ki o dönem tabiri caizse mantar gibi internet şirketi türedi ve halka arz oldu. iki bin yirmi bir yılında hazırladığım kripto paralara nasıl yaklaşılmalı videosunda işte tam olarak bu konuya değinmiştim. Kripto paraların yeni bir çağın başlangıcı olduğuna inananlar haklı olsalar bile para kaybedecekler demiştim. Çünkü on bine yakın kripto para var. Bunların çoğu batacak. Fakat Bitcoin gibi, Ethereum gibi görece güçlü projeler uzun vadede çok kazandıracak. Bunu da Amazon örneğiyle açıklamıştım. Dotcom balonunun en zirve zamanlarında dahi Amazon'a bin dolar yatırım yapsaydınız yirmi beş yıl sonra bugün beş milyon dolar seviyesinde paranız olacaktı. Kripto paralarda da benzer şeyler yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Bizzat ben iki bin yirmi yılında yedi yüz kırk beş T L'den Ether aldım. Bugün fiyat yüz elli bin T L'ye yakın. Ama bu süreçte çok fazla insanın kripto paralardan battığını biliyorum. Hatta maalesef yine intiharlar da yaşandı. Bakın, bir ürün beş yılda yedi yüz kırk T L'den yüz elli bin T L'ye yükseliyor ve bu süreçte bir sürü insan batıyor. Söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Bu konuyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Ben hala iki bin yirmi bir yılında yayınladığım videodaki görüşlerimi harfiyen koruyorum ve hala aynı stratejiyle devam ediyorum. Fakat iki bin yirmi iki yıllarında herhangi bir ilave alış yapmadım. Çünkü o zamanlar gerçekten kripto paralarla ilgili piyasada ciddi endişeler oluştu ve iki bin yirmi bir yılında bahsettiğim altcoin'lerin yok olma senaryosu kısmen çalıştı. Ayrıca küresel enflasyon yükselmiş, merkez bankaları faiz artışlarına başlamıştı ve özellikle A B D'deki para arzı azalıyordu.
O dönem yayınladığım videoda bu şartlarda kripto paralar için V tipi bir geri dönüşün zor olduğunu ama bir noktada yükselişin tekrar başlayacağına inandığımı söylemiştim. Nitekim aradan tam bir yıl geçtikten sonra Mayıs iki bin yirmi üçte dört yıl aradan sonra ilk kez Bitcoin aldığımı Twitter'dan duyurdum. O zaman fiyat beş yüz seksen bin T L'ydi. Bugün geldiğimiz noktada bir Bitcoin'in fiyatı beş milyon T L'ye yakın. Bu oranlar size uçuk, hatta hayal geliyor olabilir ama gerçekler. O yüzden iki bin yirmi bir yılında hazırladığım videoyu çok önemli buluyorum. O videoda kripto paraların yeni bir çağın başlangıcı olduğunu anlatmış ama altcoin'lere yatırım yapan bir sürü insanın batacağını söylemiş, öte yandan Bitcoin ve majör altcoin'lere yatırım yapanların uzun vadede mutlaka ve yüksek oranla para kazanacağını savunmuştum. Dediğim gibi hala görüşümü koruyorum. beş yüz seksen bin T L fiyatla Bitcoin aldığımı yazdığım tweet'e geri dönersek aslında oradaki önemli nokta fiyattan bağımsız olarak iki bin on dokuz yılından bu yana ilk kez Bitcoin almam. iki bin on dokuz yılından beri pek çok kripto işlemi yaptım ama Bitcoin hiç almamıştım. dört yıl sonra tekrar Bitcoin aldığımı söylemem aslında döngünün tekrar başlayacağını düşünmemle ilgiliydi. Bu konuya tekrar değineceğim ama şimdi tarihsel sırayla devam edelim. Bildiğiniz gibi her sene başında o yıl için piyasalara dair beklentilerimi yayınladığım bir video paylaşıyorum. iki bin yirmi dördün başında söylediklerimi kısaca hatırlayalım. Üçüncü olarak da Coinbase'i önerebilirim. Kripto paralarla ilgili ayrıca bir video hazırlamayı düşünüyorum. Orada çok daha detaylı konuşacağız. iki bin yirmi dört hatta iki bin yirmi beş için kripto paralarda pozitifim. Amerika'daki E T F onaylarının ve Bitcoin halvinginin kripto paraları yukarı yönlü destekleyeceğini düşünüyorum. Bu dönemde özellikle A B D menşeli bir kripto para borsasının portföylerde olmasında fayda var. Zaten E T F onayı alan şirketlerin çok büyük bir bölümü Coinbase ile anlaşmalı. Eş zamanlı olarak X'ten yüz elli bir dolar maliyetle Coinbase aldığımı yazmıştım ki şimdi bu hisse dört yüz yirmi dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Son olarak bu yılın başında söylediklerimi de hatırlayalım ve ardından hepsini toparlayarak mevcut durumu ve gelecek beklentilerini konuşalım. Kripto paralara geçersek iki bin yirmi dört beklentilerim videosunda bu ürünlerle ilgili net bir şekilde pozitif olduğumu, mutlaka her portföyde bulunmaları gerektiğini söylemiştim. iki bin yirmi beş yılı içinde bu olumlu görüşümü koruyorum. Bundan beş altı yıl önce kripto para yatırımcılarının neredeyse isteyeceği her şey gerçekleşti ya da gerçekleşiyor. Dünyanın en büyük ekonomisinden E T F onayı geldi. Rezerv para olarak kabul eden ülkeler var. Yine dünyanın en büyük ekonomisinin başına kripto para dostu olduğunu söyleyen bir başkan geldi. Yine A B D'nin rezervlerine Bitcoin alma ihtimali konuşuluyor. Türkiye'deki S P K'ya karşılık geldiğini söyleyebileceğimiz A B D'deki S E C'in başına kripto paraları destekleyen bir isim getiriliyor vesaire vesaire. Yani kripto para tarafında gerçekleşen pek çok olumlu gelişme ve yeni beklentiler, yeni hikayeler bulunuyor.
Aslında iki bin yirmi beş beklentilerim videosunda kısaca güzel bir özet yapmışım. Şu an gerçekleşenler gerçekten benim altı yedi yıl önce hayal ettiğim şeylerdi. Hayal ettiklerimden biri henüz gerçekleşmedi ki o ihtimal de ufukta görünüyor. Videonun sonunda konuşacağız. Şimdi genel bir özet yaparsak kripto paralar hem sınırlı arzları hem yeni bir finansal ürün olmaları hem de geleceğe dair vaat ettikleri nedeniyle her zaman güçlü bir yükseliş potansiyeli taşıdı. Bunu kimse asla inkar etmedi. En kripto para düşmanlarının bile eleştirdiği şey bu ürünlerin yüksek potansiyelleri değil, barındırdıkları risklerdi. Öncelikle şunu söylemeliyim. Bitcoin dahil hiçbir kripto para, dijital altın ya da güvenli liman olmayacak. En azından bizim ömür süremizde olmayacak. Altın neden güvenli liman? Hiçbir zaman değer kaybetmediği için mi? Hayır. Altın da değer kaybediyor, hem de bu değer kaybı uzun yıllar devam edebiliyor. iki bin on bir yılında bin dokuz yüz dolar olan ons altın beş yıl sonra iki bin on altı yılında bin elli dolardı. Fakat bu ve buna benzer değer kayıpları altının güvenli liman algısını değiştirmedi. Çünkü altının güvenli liman olmasının fiyatla bir alakası yok. Peki neyle alakası var? Şimdi büyük bir savaş çıksa sizin bankadaki paranızın, hisse senetlerinizin, hatta arsanızın, tarlanızın vesaire hiçbir önemi kalmayabilir. Fakat parmağınızdaki bir yüzük ya da eşinizin kulağındaki bir küpe hayatınızı kurtarabilir. Altın ne olursa olsun her durumda az ya da çok bir değer barındırır. Binlerce yıllık insanlık tarihi altının bu vasfını teyit etmiş ve güçlendirmiştir. Bitcoin dahil hiçbir kripto paranın böyle bir algısı oluşmayacak. Savaş çıktı diye kripto paralar yükselmeyecek. Böyle beklentileriniz olmasın. Kripto paralar her zaman yüksek riskli varlık olmaya devam edecekler. Fakat geldiğimiz noktada değişen şey yok olma risklerinin oldukça azalmış olması. Bitcoin'in doğuşu ve yaygınlaşmasıyla beraber hükümetlerin önünde iki yol belirmişti. Ya tamamen yasaklayıp yok edecekler ki Çin bir dönem bunu denedi ya da geleneksel finans sisteminin içine dahil ederek fayda sağlamaya çalışacaklar. A B D ikinci yolu seçti. Bu sadece Trump'la başlayan bir süreçte değil. A B D'li yetkililer uzun yıllardır bizim kripto paralarla ilgili farklı planlarımız var diyordu. Şimdi biz o planların gerçekleşmesini izliyoruz. Geldiğimiz noktada kripto paralar geleneksel finans sisteminin içine her geçen gün daha fazla dahil oluyor. Ayrıca bu sadece Amerika'da gerçekleşmiyor. Çin bile regülasyonları esnetti. Hane halkına yeniden kripto para alımının önünü açtı. Japonya'da da A B D'ye benzer stablecoin yasası çıktı vesaire. Bu kripto paraların evet özgür ruhuna ters ama yükselişini destekleyen bir unsur. Para geleneksel finans sisteminin içinde. Bugün çok fazla yükseldi dediğimiz Bitcoin'in toplam piyasa değeri iki buçuk trilyon doların altında. Ethereum beş yüz milyar dolar bile değil. Solana doksan milyar doların altında. Öte yandan sadece BlackRock şirketinin yönettiği para yirmi trilyon dolar seviyesinde.
Kripto paralar neden yükseliyor? Nedenlerinden biri bu. Geleneksel finans sisteminden resmi olarak ilk kez pay almaya başladılar ve aldıkları pay giderek artacak gibi görünüyor. Yani bu son gelişmelerle beraber kripto paraların zaten yüksek olan yükseliş potansiyelleri daha da arttı ve riskleri azaldı. Artık kimse Bitcoin yok olur mu diye düşünmüyor. Ama güvenli liman oldukları anlamına da gelmiyor. Kripto paralar hala yüksek riskli varlıklar ve böyle olmaya uzunca bir süre devam edecekleri unutulmamalı. Son gelişmelere gelirsek Trump'ın emeklilik fonlarının kripto paralara yatırım yapmasının önünü açacak bir kararname çıkaracağı söyleniyor. Bu net, pozitif bir gelişme. Amerika'daki emeklilik fonlarından kripto varlıklara para akması fiyatları doğrudan yükseltici bir unsur ki bu aynı zamanda beklenti yaratan bir sinyal. Üstelik emeklilik fonlarının işe dahil olması kripto paralara olan güveni arttırıcı bir unsur. İkinci olarak da bildiğiniz gibi Genius Act denilen stable coin yasası onaylandı ve ilk bağımsız kripto para yasası olarak tarihe geçti. Bu yılın başında da söylediğim gibi kripto paralarda irili ufaklı pek çok gelişme ve beklenti var. Peki geldiğimiz noktada Bitcoin pahalı mı? Hisse senetleri için bu soruya cevap vermek görece daha kolay ama konu emtia ya da kripto para olunca bir şey söylemek zor. On-chain verilerine baktığımızda Bitcoin çok ucuz olmasa da hala pahalı görünmüyor. Teknik analiz açısından ise hızlı yükselişin ardından düzeltme ihtimalleri artmış görünse de özellikle logaritmik grafikte yüz elli bin dolar seviyelerine kadar arada düşüşler yaşansa dahi yükselişin devam etmesi olası duruyor. Öte yandan ben döngünün ikinci evresine geldiğimize inanıyorum. dört yıl aradan sonra ilk kez Bitcoin almamdaki sebebin döngünün tekrar başlayabileceğini düşünmem demiştim ya. İşte şimdi ikinci kademeye geçiyor olabiliriz. Nedir bu döngü? Kripto paralar yüksek riskli varlıklar olduğundan dolayı yaygın bir güven problemi var. O yüzden esas yükselişler hep aralarındaki en güvenlisi olan Bitcoin'le başlıyor. Önce Bitcoin yükseliyor. Piyasa Bitcoin'deki yükseliş potansiyelini artık yeterli görmediğinde ve kripto paralara olan güven de artmışsa bu sefer altcoin'ler yükselişe başlıyor. Yani beklenen altcoin rallisi başlamış olabilir mi? Olabilir. Ama bu sefer diğerlerinden farklı da olabilir. Farklı olabilir dememin sebebi konuştuğumuz gibi artık kurumsal yatırım devreye girdi ve bu para altcoin'lerin tamamına gelmeyecek. Muhtemelen sadece E T F izni çıkanlara yani majör altcoin'lerle ilgilenecekler. O yüzden benim görüşüm bundan sonrası için Bitcoin'den ziyade majör altcoin'lerin daha iyi performans gösterebileceği yönünde. Burada özellikle de Ethereum ön plana çıkıyor. Çünkü belli ki başta A B D olmak üzere hükümetler arasında bir stablecoin yarışı başlayacak. Japonya örneğin stablecoin'lere teminat olarak en az yüzde elli oranında Japon tahvili tutma zorunluluğu getirdi.
A B D bildiğiniz gibi stablecoin yasasını onayladı. Stablecoin'ler sayesinde başta A B D olmak üzere hükümetler tahvillerine ilave bir talep yaratmak istiyor ki doğrudan A B D Hazine Bakanı Bessent de bunu söylüyor. Şu etapta bile stablecoin'ler A B D tahvillerinin en büyük on ikinci yatırımcısı durumunda. İşler planlandığı gibi giderse birinci sıraya yükselmemeleri için bir sebep yok. Ben bu videoyu hazırlarken stablecoin'lerin toplam piyasa değeri iki yüz elli milyar dolar seviyelerindeydi. Gelecekte iki trilyon doları aşacakları yönünde beklentiler var. Açıkçası ben de bu görüşü destekliyorum. Bence de stablecoin piyasasında hızlı bir büyüme olacak. Çünkü bu durum hükümetler başta olmak üzere herkesin işine geliyor gibi görünüyor. Ethereum'un üç ayda dolar bazında yüzde yüzün üzerinde yükselmesinin nedeni bu. Çünkü stablecoin'ler genelde Ethereum altyapısını kullanıyor. Ethereum her zaman birinci tercih oluyor. Meme coin'lerde ise Solana biraz daha öne çıkıyor. Örneğin J P Morgan bile stablecoin'ini Ethereum üzerinden çıkaracak. Mevcut senaryoda eğer bir stablecoin artışı yaşanacaksa, ki şu etapta öyle görünüyor, o zaman bu durum doğrudan Ethereum'un işine yarayacaktır. Piyasanın şu etapta fiyatladığı şey de bu. Ayrıca Wall Street tarafında da Ethereum'a yoğun bir ilgi olduğunu görüyoruz. Tom Lee gibi bir isim Bitmine'ın yönetim kurulu başkanı oldu ki Bitmine şirketi Ethereum toplayan bir şirket. MicroStrategy'nin Bitcoin değil de Ethereum alan versiyonu gibi düşünülebilir. Ayrıca meşhur yatırımcılardan Peter Thiel de hem kişisel olarak hem de fonları vasıtasıyla bu şirkete yatırım yapıyor. Tom Lee'nin başta olması elbette önemli ama özellikle Peter Thiel'in yatırım yapmasını daha değerli buluyorum. Çünkü bu adam gerçekten önceki yatırımlarına baktığımızda tabiri caizse kurt diyebileceğimiz bir yatırımcı ve siyasi ilişkileri de güçlü. Şimdi ben bunları neden anlattım? Genel bir özet yaparsak hala Bitcoin'de ve majör altcoin'lerde uzun vadeli yatırımcı olunmasını savunuyor ve minör altcoin'leri oldukça riskli buluyorum. Eğer majörler harici altcoin yatırımı yapacaksanız çok ama çok iyi araştırma yapmanız ve deneyimli olmanız gerekiyor. Kısa sürede zengin olma hayallerinin sonunun hep hüsran olduğunu ve özellikle bu dönemde güncel gelişmelerin de minör değil majör altcoin'leri desteklediği unutulmamalı. Bitcoin'in ise geldiği seviyelerde bile hala pahalı bulmuyorum. Ama elbette eski oranla yükseliş potansiyeli azalmış durumda. Muhtemelen ilk hedef yüz elli bin dolar olacaktır. Ama bu süreçte geri çekilmeler yaşanması olası. Öte yandan Ethereum gibi majör altcoin'lerde Bitcoin'den farklı olarak yeni bir hikaye gelişiyor ve son aylardaki yükselişlerine rağmen potansiyelleri Bitcoin'e kıyasla hala daha fazla görünüyor. Videonun başlarında kripto paralar için geleneksel finans sistemine dahil olma, devletlerin rezervlerini kabul etmesi gibi bundan altı yedi yıl önce hayal ettiğim neredeyse her şey Biri hariç gerçek oluyor demiştim ya, o biri Ethereum'la ilgiliydi. Bitcoin'in Proof of Work sistemini şahsi olarak beğenmiyorum. Çok fazla işlemci gücü ve enerji harcıyor. Bu kadar enerjinin Bitcoin'in devamlılığı için harcanmasını israf olarak görüyorum ve bu işin sonunun nereye varacağını kestiremiyorum. O yüzden ben hep Proof of Stake'e yakın oldum. Yıllar önce hayal ettiğim şeylerin arasında da Ethereum'un Proof of Stake sistemi sayesinde hakim pozisyonunu daha da güçlendireceği ve şirketlerin kontrol sağlamak için Ether stakeledikleri bir yarışa gireceği yönündeydi. Henüz böyle bir yarış ortada yok. Öte yandan Bitmain şirketinin Ethereum toplamasının nedeni evet stable coinlerden dolayı bu kriptonun değerleneceğine olan inançları. Fakat diğer sebep Proof of Stake sistemi sayesinde Ethereum'daki söz haklarını güçlendirmek. Bunu ilerleyen yıllarda başka şirketler de hedefleyecek mi? Bir yarışa dönüşecek mi? Hep beraber görüyor olacağız. Son olarak kripto paraların geleneksel finans sistemine dahil olmasını hep pozitif bir şey gibi anlattım ama elbette bunun da negatif yanları var. Eskiden tam olarak olmasa da, yani para arzından vesaire etkilense bile yine de kripto paralar kendi iç dinamikleriyle hareket ediyordu. Kripto yatırımcıları makroekonomiyi yüzeysel olarak takip ediyor, ekosistem özelindeki gelişmelere odaklanıyordu. Hack saldırısı oldu mu, bir kripto para borsası battı mı, balinalar hareket etti mi, on-chain veriler ne durumda vesaire. Bu riskler hala devam edecek. Ama şimdi yeni riskler eklendi. Geleneksel finans sistemine dahil oldukları için kendilerini ilgilendirmeyen gelişmelerden bile etkilenecekler. Örneğin Nvidia'nın kötü bilanço açıklaması, Michigan Güven Endeksinin zayıf gelmesi vesaire. Neredeyse her şey kripto paraları giderek daha fazla etkileyecek. Zaten son zamanlara bakarsanız aslında Nasdaq'la oldukça korele hareket ettikleri görülüyor. Bu korelasyon gittikçe daha da güçlenecek. O yüzden kripto para yatırımcılarının hiç olmadığı kadar makroekonomiyi yakından takip etmesi ve bir gözlerinin her zaman A B D borsalarında olması gerekiyor. Eğer A B D borsalarında bir satış dalgası başlarsa, kripto paraları hiç ilgilendirmese bile ne kadar güzel hikayeleri olursa olsun negatif etkilenecekler. İşin özü bu varlık sınıfını etkileyen risk yelpazesinde bir genişleme olacağı unutulmamalı. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bitcoin ve kripto paralardaki mevcut durumu, kişisel görüşlerimi ve gelecek beklentilerimi çok fazla detaya girmeden anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Daha çok insana ulaşmama yardım etmek isterseniz videoyu beğenebilir ve yorum yazarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyor, mutlu ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.